Transfer haberleri videomuza hoş geldiniz. İlk olarak Galatasaray'dan Batshuayi transferi açıklandı ve resmi olarak kadroya katıldı. Fenerbahçe'de oynayan Ferdi Kadıoğlu yüksek ihtimalle takımdan ayrılacak ve gideceği kulüpler arasında en iddialısı Arsenal ve Bayer Leverkusen olarak açıklandı. Daha resmi bir teklif yok. Galatasaray'ın ve Fenerbahçe'nin peşinde olduğu Rafa Silva'yı Beşiktaş kadrosuna kattı ve 26 milyona yakın para harcadı. Galatasaray Zaniolo'yu geldiği gibi satmayı düşünüyor. Zaniolo'ya teklif veren kulüpler arasında en iddialı Atalanta ve Villarreal var, beklentileri 25 milyon euro. Galatasaray Serge Aurier yerine Manchester United'da oynayan Aaron Wan-Bissaka ile ilgileniyor. Sezon sonu sözleşmesi bitecek olan oyuncu bu sezon Galatasaray'da oynama ihtimali yüksek. Piyasa değeri 20 milyon euro. Galatasaray 24 milyon bonuslarla almaya çalışacak. Galatasaray'ın bir diğer sağ bek adayı Lorenz Assignon transfer ihtimali %80, piyasa değeri 10 milyon euro. Galatasaray Mertens ile bir sezon daha sözleşme imzaladı ama yine de yıldız bir isimle transfer yapma istiyor. Bu transfer Manchester United'da oynayan Scott McTominay, piyasa değeri 32 milyon euro, transfer olasılığı %40 civarında çünkü mali açıdan zor bir transfer. Bugünlük bu kadar, haftaya tekrar görüşürüz. Destek için abone ol, like at, yorum yap.